Aslında en çok üzerinde durduğumuz şey ve toplumda farkındalığını arttırmaya çalıştığımız konu başlığı aslında bunların elektronik atık diye anılmasından bizler biraz dertliyiz. Neden? Çünkü elektronik atık dediğimiz zaman ağırlıklı olarak kullanıcıların aklına cep telefonları, bilgisayarlar gelebiliyor. Ancak bu işin ana kapsamı elektrikle çalışan, bu pilli de olabilir, pille de elektriği üretebilirsiniz. Her türlü yaşamınızda kullandığınız elektrikli ve elektronik eşyalar. Bunlar saç şekillendirme cihazınız olabilir, saatleriniz olabilir, çim biçme makineniz olabilir, küçük ev aletiniz olan robotunuz olabilir, buzdolabınız, soğutucunuz, aklınıza gelebilecek oyuncaklar, çocukların kullandıkları pillerle çalışan arabalar. Bunların hepsi aslında elektrik, elektronik eşya ve atık. Atık kavramını da çok fazla kullanmak istiyoruz. Birazdan belki ona da değineceğiz zaten hep birlikte. Ama öncelikle bizlerin birer tüketici olarak bilmesi gerektiği, evimizde elektriği bağladığımız an itibariyle çalışan tüm eşyalar yaşamlarını tamamladıklarında, bozulmaya başladıklarında veya değiştirmek istediğinizde birer e-atık haline dönüşüyorlar. Kısa tanımı e-atıktır, doğrudur, e-waste diye de İngilizce olarak geçiyor. Ama bu çerçeveden baktığımızda belki de bu programın sonunda da en çok istediğimiz o, herkesin evine gidip benim evimdeki e-atıklar nedir diye bakabilmesi. E-atıklar ömrünü tamamladıktan sonra söylediğiniz gibi ne yazık ki ya dolaplarda hayatını tamamlıyor ya da orada devam ediyor. Ya da e-atığı bir sahiplenmemiz var. Yani elektrik elektronik eşyayı bir de bedel ödeyerek aldığımız için bu bedeli ne yazık ki çok kolay çöpe de atamıyoruz. Bir başka aile ferdine veya ihtiyacı olan birine gönderebiliyoruz. Bu da bir yöntem aslında, e-atığı değerlendirmenin bir yöntemi. Ama hiç istemediğimiz bir yöntem bunun evsel çöplerle beraber, yani evinizdeki çöplerle beraber atılması. Çünkü e-atığın iki boyutu var aslında. Bir tanesi tehlikeli boyutları, İkincisi ise kaynak olarak değerlendirmemiz gereken bir atık cinsi. Bugün dünya toplamında 2019 için üretilen e-atık miktarı yaklaşık 54 milyon ton. Bu ne anlama geliyor derseniz belki binlerce, on binlerce, örneğin bir Eyfel Kulesi'nin ağırlığı 10.000 tondur. Bu çerçeveden baktığınızda yaklaşık 5.000-6.000 tane ağırlıkta Eyfel Kulesi düşünebiliriz. Bu e-atıkların kişi başına üretimi de Avrupa'da yaklaşık 7,3 kilo ama Türkiye'de ise bu biraz daha fazla, 11 kilo. Biz bugün Türkiye'de tüm toplum itibariyle nüfusumuzun da yoğunluğu sebebiyle yaklaşık 1 milyon tona yakın elektrik, elektronik eşya kullanıyoruz ağırlık olarak. Ve bunun bir matematiksel hesabıyla da işte 700 bin ton kadarı her sene aslında atıksal dönüşüm oluyor. Ve biz bunları bakanlığın belirlediği hedefler doğrultusunda da topluyoruz deyip şimdilik tekrar yine size dönüyorum.